Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi videomun konusu şu kalorifer peteğin temizliği arkadaşlar. Nasıl temizleyeceğim? İçini, dışını ve toz olmaması için ne yapacağım? Çünkü bir yaz boyu biz bu kaloriferleri haliyle kullanmıyoruz. Kullanmıyoruz ama yaz olduğu için böyle kapı pencere olduğu gibi açık oluyor değil mi arkadaşlar? Açık olduğu zaman ne oluyor? Buralardan toz hop böyle içerisine geçiyor arkadaşlar. Onun için e, önlem alacağım ve tozlanmamasını sağlayacağım. En azından üst taraftan yani. Şimdi bakın şuraların sökülmesini illaki herkes biliyordur. Ben şöyle size göstermek için tamamen çıkarmadım. Öncelikle burayı sökmek için arkadaşlar şu alt kısımdan şuradan şöyle yukarıya doğru kaldırmak lazım. Kaldırdıktan sonra arkadaşlar bakın şurayı şöyle çekiyoruz. Çekemiyoruz, <laughs> evet. Bakın burası biraz sıkıntı yaratıyor zaten bana her zaman. Bakın şurayı şöyle aynı şekilde ben kaldırdım ve burayı çıkardım arkadaşlar. Bakın bir kış boyu temizlemediğim kalorifer peteğinin kenarı böyle islenmiş arkadaşlar. Şimdi onu temizleyeceğim ama önce şunu bir çıkarmam lazım. Ben bunu bir çıkarıp geleyim. Evet arkadaşlar, tek elle olunca yapamadım haliyle. Şimdi çıkardım. Bakın oldukça kirlenmiş. Bakın şu kısımları göstereyim size. Bakın gördünüz mü? Buraya nasıl böyle birikmiş artık. Hele şu üstleri bakın şuralar. Şimdi şunu da çıkarıyorum. Evet. Bunu da çıkardım arkadaşlar. Şimdi hepsini tek tek böyle e, temizleyeceğim parçalarını. Bunlar en son şöyle çekeyim. Bu arada halım yok arkadaşlar. Ben halımın altına böyle e, keçe döşettirdik. E, dükkan üzeri olduğu için çok fazla soğuk oluyor. O yüzden böyle keçe döşettirdik arkadaşlar. Bunun üzerine de e, halı seriyorum ve gayet de yumuşacık oluyor. Böyle alttan ısıtması olmayan, alttan soğuk olan evler varsa bu keçeyi de böyle şiddetle tavsiye ediyorum. Hem yumuşak oluyor hem de soğuğu gayet de güzel kesiyor. Neyse, konudan konuya atlamayalım arkadaşlar. Gelelim temizliğime. Şimdi bakın şuraları bir sileceğim önce. Temizleyeceğim. Şöyle kovama suyu aldım arkadaşlar. Ben önce şöyle parlatıcı dökmüştüm biraz. Şöyle göstereyim. Biraz daha parlatıcı döküyorum.
Artı arkadaşlar bulaşık deterjanı döküyorum. üç damla kadar yeterli olur arkadaşlar. Parlatıcı ve bulaşık e, deterjanı arkadaşlar. Bulaşık sıvı deterjanı ve şöyle de bezimi alıyorum. Bakın şimdi karıştırıyorum ve kaloriferimi iç dış tamamen bu su ile temizleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle şöyle dış kısmını bir alayım. Bakın nasıl da güzel çıkarıyor. Parlatıcı. Ben her temizliğimi parlatıcıyla yapıyorum. Zaten videolarımda da bakarsanız videolarımın çoğu parlatıcıyla alakalıdır arkadaşlar. Hem ucuz <laughs> hem kokusu çok güzel hem de gayet güzel temizliyor. Ama dediğim gibi her zaman söylüyorum arkadaşlar. Lütfen parlatıcıyı alırken mavi olmamasına dikkat edin. Hani hangi markalarda mavi diye sorarsanız bana, ben burada marka veremem arkadaşlar. Ee, yani zaten dışından baktığınız zaman böyle koyu mavi görünür. Bu arada bunlar atık. Bakın böyle hep çizilmiş. Bakın gördünüz mü? Evet, şöyle siliyorum ben. Bakın şu kısımlar özellikle çok tozlanıyor. Şimdi benim bu balkon e, mutfak peteğim olduğu için e, haliyle balkonda böyle balkon kapısı e, sürekli açık durur. O yüzden çok fazla tozlanma meydana geliyor. Ama ben o tozun önüne geçeceğim arkadaşlar. Bu defa artık hem kışa hazır olur. Böyle kaloriferimizi yaktığımız zaman mis gibi ısınırız. Evet, şimdi bu kısmı temizledim. Dış yüzeyini. Şimdi gelelim şu kısımlara bakın. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Bakın şimdi orayı temizliyorum. Yani bu su ile iç dış temizliğini yapacağım arkadaşlar. Çıkmayan yerler böyle kıyı köşelerde varsa eğer e, diş macunu ile, pardon diş macunu demişim, diş fırçası ile temizleyebiliriz. Bakın zaten çıkıyor.
Evet bakın karşı taraf çıktı. Vallahi elimde olsa şu peteği sökeceğim, şu fayansın şeyini sileceğim yani. Şimdi tekrar bir suyunu sıkalım. Bezimi yıkayayım. Bakın böyle köpük köpük. Şimdi bir elle video çekip bir elle temizlik yapmak zor arkadaşlar. Şuraları bir daha alayım. Bir de bana soruyorsunuz bundan sonra hani durulama yapmamıza gerek var mı diye. Ben durulama yapmıyorum arkadaşlar. Baştan onu bir söyleyeyim size. Bu arada bu aralar için e, kalorifer fırçası varmış bildiğim kadarıyla. Onu da en kısa zamanda temin edeceğim. Bakın aradan çıkanlara bakın. Gerçekten mutfakta olduğu için böyle çoluk çocuk kaloriferin yanına geliyorlar. Yiyeceklerini, içeceklerini alıp bir kış boyunca e, haliyle böyle de kirleniyor. Sizler de mutfak peteklerinizi <laughs> bu yöntemle temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim şu kısma. Bakın şöyle göstereyim. Bakın sildiğim yer, silmediğim yer. Şurada bezime çıkan kirler. Ay nasıl olsa kaloriferler kapandı. Peteğin temizliğine gerek yok demeyin arkadaşlar. Bakın oldukça kirleniyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben şuraları da temizleyeceğim. Şu içerisinde de kirler var. Onlara da bir kovaya su doldurup temizlerim arkadaşlar. Evet. Dış yüzeyi temizlendi. Bakın suyun rengi bile değişti. Gerçekten.
Yani temizlik yaparken arkadaşlar kalorifer detayını, kaloriferin iç detayını atlamayalım. Evet, şimdi ben burayı temizleyeceğim. Kaloriferin içini, zaten dışını sildim. Sonradan tekrar bir daha bir e, silerim arkadaşlar. Bakın şunları da bir temizleyeceğim. Takarken size bir işlem daha göstereceğim. O zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, temizledim kaloriferi, peteğimi. Bakın şöyle ne yaptım? Üst tarafına streç kağıdını aldım arkadaşlar. Şu şekilde üst tarafına yapıştırdım. Fazlalığını şöyle arka tarafa attım. Bakın buraya bu şekilde streç kağıdını koydum. Neden? Çünkü üst taraftan böyle e, toz gelsin istemedim arkadaşlar. Şu parçalarını da bakın şöyle yıkadım. Şimdi bunları da takıyorum. <clears throat> Bakın şöyle taktığım zaman şurayı tekrar bir yaparım ben videodan sonra. Çünkü tek elle yapamıyorum arkadaşlar. Şu şekilde takıyorum. Kenarlarına takıyorum ve işlem bitmiş oluyor. Zaten içerisinde streç kağıdının olduğu belli bile olmuyor arkadaşlar. Bakın şu an mesela içerisinde streç kağıdı var, görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Taktıktan sonra ben size tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın taktım. Böyle içerisinde görmüş olduğunuz gibi streç film var ve bu sayede tozlar artık peteğime gelmeyecek. Bir yaz boyu da rahat edeceğim arkadaşlar. Sizlere de tavsiyem, bakın şöyle zaten kenarından da belli. Şöyle göstereyim. Şu fazlalıkları, pardon şu tam oturmamış. Bunu bir oturtayım. Şu fazlalıkları isterseniz şöyle kesebilirsiniz ama beni rahatsız etmiyor. Bu şekilde kalorifer peteğini temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle içini dışını tamamen temizledim ve kullanıma kapattım arkadaşlar. Allah ömür verirse kışın tekrar açarım ve kullanırız. Evet arkadaşlar, ben de bugün burada videomun sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.